Evet arkadaşlar, merhabalar. Yine size önceki videomda bahsettiğim gibi uzun bir aradan sonra yeni geliştirdiğim sistemi göstermek istiyorum arkadaşlar. Tabi nasıl yaptığımı söylemeyeceğim. Bilgisayarda yeni geliştirdiğim bir analiz ile takımların kaç gol atacağını hesaplayan bir sistem oluşturdum arkadaşlar. Şimdi size yeni taktiğimizi, daha önce videoyu izlediyseniz bilmiyorum da, yeni taktiğimiz şu şekilde. Ben yine baştan anlatayım arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce kodlarla çalışıyorduk. Bayağı bir başarı da elde ettik. Ama iddaa bizle savaştığı için aslında biz de savaşmıyoruz. İddaa kendi bilerek açık veriyor. Bu açığı bir hafta tutuyor. Bir hafta boyunca o açıktan para kazanabiliyorsunuz. Yani aynı oran, aynı kod. Ancak bir hafta sonra başka bir oran, başka bir kod. Çünkü aynı açılmış oranı, o açılmış oranı bir daha bulamıyorum ben. Hiçbir, yani öbür hafta bir daha yok. Defalarca karşılaştığımız bir durumdu bu. Maalesef. Yani şimdi yeni yaptığımız şeyi göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 liraya 342 bin lira para veriyor. Görüyor musunuz? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şunları çıkarsak mesela, şu iki oranlıkları çıkarsak, tamam mı? Bak yine iki oranlar yatmış ama arada gelen de var. Şu Amerika maçında deplasman Puebla. Bunda penaltı mı olmuştu ya? Yanlış, pardon, ev sahibinde penaltı olmuştu. Yanlışım varmış. Şimdi arkadaşlar bu maçta o kadar yaklaştık ki ikinci gole Puebla. Normalde bir gol bile atmasını şey yapmıyorlar ama ikinci golü atacaktı neredeyse. Yani bizim sistem iyi çalışıyor aslında. Biraz daha dikkat edersek mesela bu maçlardan yüksek oranları elesek. Bugünlük benim analiz kayıtlarım mesela. Ne yapmışım? Gece bir analiz yapmışım. Ben bu kuponu oynadım. Başka bir sitede oynamıştım. O yüzden gösteremiyorum şu an oynadığımı. Daha önce oynanmış bir 14.000 liralık kuponum var. O diğer videoda gösterdim. Gece böyle bir analiz yaptım arkadaşlar. Bütün maçlara kaç gol olacağını çıkarttım. Sırayla yazdım. Sonra bir kısmı da sabahtı maçların. Arkadaşlar uyuduk. Neyse uyandık, bir baktım.
1, 2, 3, 4 maç gelmemiş sadece. 20 maçta 4 maç büyük bir başarı arkadaşlar. Bu yeni gol sistemi, yani tabii birkaç kuponluk, yani birkaç maçlık kuponlarım da var. Bakın mesela şurada 1.5 üst demiş, adam 4 gol atmış deplasman. Normalde deplasmana diğer sitede o kadar yüksek oran vermiş ki gol atma ihtimali yok gibi. Ondan sonra şu maçların oranları düşmüştü galiba diğer sitede. Ben kaydettikten sonra bakmıştım. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni taktiğimiz bu. Bundan sonra ne yapıyoruz? Geçen yıl ben çok kazandım böyle, biliyorsunuz. Size de gösterdim kuponları. 4000, 5000 lira, 6000 liralık kuponlar. Kuponda artık ya yüksek basmayacağız arkadaşlar. Ben size böyle net analizleri çıkartacağım. Hangi takımın kaç gol atacağını. Siz de ister içinden 10 maç seçin. İster 20 maç, benimle birlikte 20 maç oynayın. Çünkü ben en az artık 20 maç oynuyorum. Bazen 19, 18, 16 oluyor. 15'e düştüğüm de oldu. Çıkmayınca maç. Net maçları seçiyoruz arkadaşlar. 10 lira oynuyoruz. Ne oldu? Mesela 9 kupon kaybettin diyelim. 10. kuponda bir kupon yakaladığın zaman yaklaşık benim en kötü kuponum 10 liraya 5-6 bin lira para veriyor. Yakaladığımız zaman eskisi gibi yerimize saymayacağız arkadaşlar. Eskiden ne yapıyorduk? 5 oran bir kupona 1000 lira yatırıyorduk. Kaybettiğimiz zaman 5000 zarardayız. Öbür kupona yine 1000 lira yatırdığımız zaman o geliyordu. 5000 lira kazanıyorduk. Ne oluyor? Yine aynı yerde sayıp duruyorduk. Yani benim taktiğim böyleydi. Siz nasıl oynadığınızı bilmiyorum. Ama içinizde kazananlar da vardı. Yani benim maçlarım, ben 5 maç veriyordum. Mesela adam mesela 3 tane düşük oranlı oynuyordu mesela. Yüksek basıyordu, kazanıyordu. Öyle çok adam var. Ağustos ayında bir serimizde bir düşüş oldu. Yazın maçlar yokken daha iyiydi aslında arkadaşlar. Çünkü ne kadar az maç o kadar net analiz. Ben bütün maçları tek tek inceleyebiliyordum. Tek tek oranlarına bakıyordum. Tek tek kodlarına bakıyordum. Ve başarımız o yüzden çok yüksekti. Şimdi çok fazla maç var. Her dakika iddia yeni maç ekliyor şeye, sisteme. O kadar çöplüğe dönüyor ki bazen. Bunu bilerek yapıyor. Bilerek yapıyor ki bizim kafamız karışsın. Analizlerde hangisini oynayacağımızı şaşıralım. Bazen tuzak maç koyuyor. Bilmem 3. ligin bilmem ne bölgesel liginden falan bir maç koyuyor. Tuzak.
Diyor ki bir mesela o kadar tuzak bir analiz açıyor ki pat düşüyoruz. Ben bundan sonra öyle saçma maçlara oynamayacağım arkadaşlar. Sadece sabit düzgün liglere oynayacağız. Yani Süper Liglere oynayacağız genelde. Bol, bol gollü açık oynayan takımlar oynayacağız. Ve takımların kaç gol atacağına ilişkin bir analiz vereceğiz arkadaşlar. İsteyen 3 maç oynasın, isteyen 5 maç oynasın. Her gün biliyorsun düzenli bir şekilde paylaşıyorum şeyimde. Tek Adam VIP bahis Instagram hesabımda her gün görüyorsunuz arkadaşlar. Paylaşımımızı yapıyoruz. Hatta bir tane de yedeği var. Onu da bu YouTube'da görüp takip etmek isteyenler etsin. Bakın arkadaşlar 10 liraya bastım. Şu 3 oranları çıkar arkadaşlar, bu kupon tutar. Zaten muhtemelen ben bu kuponu paylaşsaydım hepiniz şu yüksek oranları çıkaracaktınız. Muhtemelen. Bir 5-6 bin lira para alacaktınız yani. Genelde öyle yapıyor arkadaşlar. Ben size göstereyim mesela birkaç tane şey. Çıkalım arkadaşlar. Karşılıklı gol var mesela. Şu mesela karşılıklı gol var analizi göstereyim bir tane ben size. Ne zamanmış bu? 15 Ekim'den kalan bir kaydım gene. Arkadaşlar bak kaç mı bak. 1, 2, 3, 4 maç. Gördünüz mü arkadaşlar? Yanlışım yoksa 1, 2, 3, 4 maç. Ben böyle saatlik kuponlar yapıyorum arkadaşlar. 16 maç gelmiş. 20 maçta. 20 maç herhalde değil mi? Evet, 20 maçlık bir kupon. 16 maç gelmiş arkadaşlar. Şu diğer şeye bakayım. Bunda kaç gelmiş? Dün müydü bu? Yok yok, dün değil. Bu ayın yine 15'i. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar bunda da 14 maç gelmiş. Bakın. Oranlara bak. 2.37. Yine şu benim takıldığım oranlar bizi yatırmış. Bak 1.32'den yatmışız. 1.45, 1.53. Ya yaklaşık bak 400 bin lira para veriyor. Görüyor musunuz? 10 liraya 400 bin lira veriyor. Sadece 4 maç gelmemiş arkadaşlar. Kafayı yiyorum. Ben 14 bin liralık zaten kupon kaçırdım geçen gün. Penaltı veriliyor. Atamıyorlar. Bilmem ne. Görmelisiniz ama şu bir iki hafta daha çalışırsam ben bu konuyu arkadaşlar %100 maçları önünüze koyacağız. Kendim de dahil. Siz kanalı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Mesela dün Dün verdiğim kupon muydu şu? Ha, geçen gün verdim. Bakın arkadaşlar, karşılıklı gol var. 3 kupon verdim. Yüksek oranları görüyorsunuz. 1.80, 1.80 gelmiş. 1.38 gelmiş. Bu Stuttgart 2 maalesef gol atamadı. Ondan sonra günün maçları demiş. Bak. Şu günün maçları diye kaydettiğime bakın. Mesela 1, 2, 3, 4. Bakın arkadaşlar, yine 2 maç yatmış. Görüyorsunuz. Günün maçları diye çıkartmışım ben. Ne size vereceklerimi. Günün ilk kuponu diye bir kuponum var burada. Bakın. Gelmiş, gelmiş, gelmiş. En son gelmemiş. Bu şanssızlığı kıramıyoruz arkadaşlar. 1.25 oran. Bu takım bir de 1.5 üst gözüküyor ha. Dep 1.5 üst gol atacak gözüküyor sistemde. Ben de garanti olsun diye 0.5 üst veriyorum size yani. Yatmayın diye. Maalesef arkadaşlar bu şekilde size verdiğim kuponlar da burada. Analizlere devam ediyoruz. Gol analizleri işte gol 1, gol 2, gol 3 diye kaydetmişim zaten analizlerimi. Yakında daha büyük işler yapacağız. Tek Adam VIP Bahis Instagram hesabımın adı. Lütfen videolarımı tam olarak izleyin arkadaşlar. Benim için sadece bu. Açın arkadaşlar videoyu, birer video. Bütün videoları birer kez izleyin benim için. Yeterli arkadaşlar. Ben size kupon vermeye devam edeceğim. Yakında yüksek oranları vereceğim arkadaşlar. İlk yarı, ikinci yarı konusunda da çalışıyorum. Gol konusunda da çalışıyorum. Lütfen hesabımı, Instagram hesabımı takip edin. Ücretsizdir tamamen. Kesinlikle para talep etmiyorum. Instagram'dan takip etmeye devam edin. YouTube'dan izlemeye devam edin. Beğeni yapın, yorum yapın. Yani dolandırıcı değiliz arkadaşlar. Biz görüyorsunuz. Biz kaç yıldır benim hesabım açık. Bir sürü VIP üyem de vardı pandemi döneminde. Sonra dedim ki arkadaşlar herkes o zaman ihtiyacım vardı. Bana destek oldular. Yani şeydi, pandemi döneminde sermaye ihtiyacım vardı iddaa oynayabilmek için. O zaman yardım ettiler arkadaşlar. Yeniden başladım, kazandım, düzelttim. Şimdi sizden isteğim sadece YouTube'dan abone olmanız. Tamamen ücretsiz veriyorum. Bazen tek maç, tek maç, tek maç yatıyoruz. Başarısız gözüküyoruz. Ama maç bazında baktığımız zaman 20 maç veriyorum arkadaşlar. 5 kupon veriyorum. 20 maçtan 5 maç veya 4 maç yatıyor. İyice bakın isterseniz, inceleyin. Verdiğim maçları görürsünüz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen videoyu izleyin ve abone olun arkadaşlar. Görüşürüz. 1000 abone olduğumuzda zaten bazı taktikleri paylaşacağım. Kasa katlama konusunda, canlı bahis konusunda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.